Osmanlı Sarayı'nın ihtişamlı duvarları arasında tarihin en etkili ve en gizemli kadınlarından bazıları yaşamıştır. Harem denince akla sadece entrika ve aşk hikayeleri gelse de burası, aynı zamanda gücün ve siyasetin şekillendiği önemli bir merkezdi. Özellikle Hürrem Sultan ve Kösem Sultan gibi isimler, Osmanlı tarihini kökten değiştiren hamleleriyle hala konuşulmaya devam ediyor. Hürrem Sultan, on altıncı yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman'ın kalbini fetheden bir köle olarak saraya girdi. Fakat o sadece bir cariye olmakla yetinmedi. Hürrem, zekası ve kararlılığıyla Osmanlı tarihinin en güçlü kadınlarından biri oldu. Kanuni'ye verdiği etkileyici mektuplarla devlet işlerine dair fikirlerini sunmaktan çekinmedi. Hatta sadece saraydaki diğer kadınlarla değil, vezirlerle ve paşalarla da güç savaşına girdi. Rivayet edilir ki Hürrem'in planları ve etkisi Osmanlı'yı Avrupalı hanedanlar gibi bir aile devleti modeline dönüştürdü. Hürrem Sultan'ın ardından Osmanlı Sarayı'nda güç dengesini değiştiren bir başka isim Kösem Sultan oldu. O, on yedinci yüzyılda tam dört padişahın yönetiminde etkin bir rol oynadı. ValideSultan unvanını kazandığında Osmanlı tahtı üzerindeki etkisi o kadar büyüktü ki Kadınlar Saltanatı diye anılan dönemin sembolü haline geldi. Kösem Sultan sadece haremin değil, divanın bile konuştuğu bir isimdi. İktidarını korumak için en yakınlarına bile güvenmediği söylenir. Hatta bir padişahı devirmek için kendi torununu desteklediği anlatılır. Harem, sarayın kalbiydi. Ama bu kalp bazen kanlı atıyordu. Hürrem Sultan'ın rakiplerini nasıl saf dışı bıraktığı ya da Kösem Sultan'ın sürgün edilen cariyeler üzerindeki etkisi hala tartışılır. Fakat bir gerçek var, bu kadınlar sadece haremde değil, Osmanlı devlet yönetiminde de söz sahibiydi. Haremden çıkan emirler bazen doğrudan savaşların kaderini değiştirebiliyordu. Bugün HürremSultan ve Kösem Sultan'ın isimleri dizilere ve kitaplara konu olsa da onların hikayesi yalnızca masallardan ibaret değil. Bu kadınlar Osmanlı tarihindeki dönüm noktalarını belirlemiş, bazen de kendi hayatlarını feda etmek pahasına bu gücü korumuşlardır. Sarayın ihtişamlı duvarları onların sesini yüzyıllar boyunca sakladı. Ama şimdi biz onların ardındaki gerçekleri keşfediyoruz. Hürrem Sultan'dan Kösem Sultan'a Osmanlı kadınlarının hikayesi güç, cesaret ve hırsla yazılmıştır. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Teşekkürler.